Ne diyorsun? Uçalım mı buradan çıkınca bizim dükkana?
Bir zam gelmez demiştim.
Ulan oğlum ne oluyor?
Canı sağ olsun. Vardır bir bildiği.
Hadi hayırlısı.
Hadi bismillah.
Güzel valla. Sağlam yanmıyor yani. He? <laughs> Kim lan bunlar? He? Bunlar oğlum ne iş? Hayırdır babalar? Kime baktınız?
Sizin için saat geç olmadı mı?
Size diyoruz dayılar. Yanlış geldiniz galiba. Yanlış gelmiş lan bunlar. Basın lan geri. Lan. İlla anladığınız dilden mi konuşalım? Ne istiyorsunuz lan bu saatte? Kimi arıyorsunuz lan?
Gençler! Ayıp olmuyor mu? Parti veriyorsunuz, bizi çağırmıyorsunuz he? Nasıl olacak bu işler?
Al, al. Gel buraya, gel buraya, gel, gel. Ha, ha, ulan bu kulak bu müziklerden düşmediyse bundan kelli bir şey olmaz ki. Yürü, yürü.
Hadi hadi acele edin hızlı. Lan! Kim bunlar? Kapıya koşun!
Koşun lan koşun!
Hadi çabuk koş!
Hadi. Evet gençler. Gelin bakalım, gelin oğlum.
Hadi lan!
Yanaş şöyle. Yanaş şöyle. Hepiniz!
Başlayalım mı Nizam Usta?
Başlayalım abim.
Osman.
Başlayalım kurbanım. Hadi bismillah.
Abi ne olur yapma.
Uzat.
Yo, olmaz öyle. Yarın bir yerde karşılaştığımızda sizi nasıl tanıyacağız?
Uzat lan kafanı. Uzat lan.
Bu da kulağınıza küpe olsun.
Uzat.
Şimdi gençler, size küçük bir hatıramız olsun bu. Böyle bir iz. Hani baktıkça aklınıza biz geliriz. Hem bizi hatırlayasınız, hem de bir daha yanlış yollara sapmayasınız diye. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı lan?
Anlaşıldı abi.
Ha. Hadi ağalar, alın bu çocukları çıkartın. Kıyamıyorum.
Yürüyün.
Dur lan! Dur! Parlak montlu var ya. O da biraz tatavlalı hani. Şakacı.
Yürüyün.
Ne? Ne var?
Efendim özür dilerim. Önemli.
Söyle ne oldu?
Tütüntepe'deki depo baskın yemiş.
Polis mi?
Hayır efendim, üç tip. Kabadayı gibi girip dağıtıp gitmişler efendim.
Üç kişi mi?
Evet efendim, üç tane kabadayı dediler. Elde tesbih, yüzük, omuzda ceket, dalmışlar içeri. <laughs> Bizimkileri tokatlayıp kulaklarını işaretleyip gitmişler.
Ne bu şimdi cancağızım, ha? Şaka mı? Nostalji mi? Ne? Ha? Kabadayı mı kaldı memlekette?
Kalmış demek ki efendim.
Kalmış.
Neden bu bebek?
Benim oğlum. Artık sana emanet.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ah, rüya gördüm. Hadi yat sen. Ben bir su içip geliyorum.
Ne yapıyorsun lan burada? Uykun mu kaçtı? Benim de kaçtı.
Hiç uyumadım ki kaçsın. Canan'ı belli etmiyorum ama çok heyecanlıyım. Çocuğumuz olacağını düşündükçe hem çok korkuyorum hem çok seviniyorum.
Niye korkuyorsun?
Yeterince iyi bakamamaktan, eksik kalmaktan.
Oğlum benim kızımı bile sen büyüttün. Kendi çocuğuna niye bakamıyorsun? Senden daha iyi kim bakacak?
Bugün bana kızmadın değil mi reis? Yani gitmek istediğim için.
Ethem. Yarından tezi yok. Canan'ı da alıp buralardan gidiyorsun.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Düşüneceğim dedim, düşündüm. Kararımı verdim. Canan'ı al, hemen git buralardan.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Sen de.
Varsa helal hoş olsun.
Eyvallah.
Bir şeyler yer miyiz?
Mesela.
Pastırmalı tost.
Olur.
Yapıyorum hemen.
Ayran var mı lan?
Var.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.